Hatay'ın Arsuz-İskenderun karayolunda bir grup saldırgan sokak köpeğinden kaçmak isteyen bisikletli refüje çarpıp düşmesi sonucu hayatını kaybetti. Üzerinde kimlik çıkmayan bisikletlinin kimliğine ulaşılmaya çalışılıyor. Edinilen bilgilere göre olay gece saatlerinde Karaağaç Mahallesi Arsuz-İskenderun karayolu üzerinde yaşandı. Bisikletli gece saatlerinde seyir halindeyken sokak köpeklerinin saldırısına uğradı. Bisikletiyle köpeklerden kaçmak isterken refüj kaldırımına çarparak yere düştü. Meydana gelen kaza sonrası kafasını kaldırıma vurduğu belirlenen bisiklet sürücüsünün aşırı kan kaybından olay yerinde hayatını kaybettiği öğrenildi. Çevredeki vatandaşlar sokaklarda başıboş bırakılan köpeklerin zaman zaman insanlara, araçlara, motosiklet ve bisikletlilere saldırdığını ifade ederek bu konuda belediye yetkililerin kesin bir çözüm bulmalarını istediler. Düşme sonrası kafasını yere vuran bisiklet sürücüsü olay yerinde hayatını kaybetti. Üzerinde kimlik çıkmayan bisiklet sürücüsünün cesedi olay yerine gelen polisler tarafından yapılan incelemenin ardından cenaze nakil aracıyla hastanenin morguna gönderildi. Arsuz İlçe Emniyet Müdürlüğü ise olayla ilgili soruşturmasını sürdürüyor.